Namazda tembellik göstermek 12 tane cezaya eşdeğer olacak bunların hepsi. Bakın arkadaşlar, ben burada demiyorum ki namaz kılmayan değil, namazda tembellik gösteren diyorum burada. 12 tane cezaya eşdeğer olacak. Bunun 3 tanesi dünyada verilecek insanoğluna. Dünyada yeme içmede, bereketinde, mutluluğunda, huzurunda, sağlığında, bunların hepsi verilecek dünya malındayken. 3 tanesi verilecek. Kalan 3 tanesi ölüm anında. Yani sekerat hali dediğimiz ölüm anında verilecek. Nasıl verilecek? Tam ölüm anındayken, sekarat halindeyken bu ölünün dudakları kuruyacak, aç kendini hissedecek. Böyle hararetli olacak. Şeytan gelecek ve o şeytan elinde bir kap olacak. Böyle içinde su dolu bir kap olacak. Çünkü biz ne dedik daha demin? Namazda tembellik göstermek. Doğru mu? Bizim namazımız yok, orucumuz yok. Ondan sonra Allah'ım sen bizi cennete koy. Öyle bir şey yok. Bakın şeytan burada geliyor elinde bir kapla. Sana diyor ki Rabbin yani Allah'ın haşa 2 tane olduğunu söyle, ben sana bu soğuk sudan vereceğim, gani gani iç diyor. Şeytan diyor bunu. Niye? Bizi cehenneme götürmek istiyor. Çünkü bizim amelimiz yok ki. Şeytan ne yapsın? Bizim amelimiz yok. Amelimiz olsa zaten şeytan bize yaklaşamaz elhamdülillah. Ama amelimiz olmadığı için mecburiyetten bizimle oynuyor, ayağımızı kaydırıyor. Ve üçüncüsü, üçüncü kabirde verilecek arkadaşlar. Kabirde. Yani sorgu melekleri geldiği zaman, Münker ve Nekirin geldiği sorularda onlar bize öyle bir gelecek ki, yani onu biz gördüğümüz zaman böyle bir korkacağız. Onların gözleri masmavidir, bedenleri baştan aşağıya simsiyahtır. Onları gördüğümüz zaman böyle diken diken olacağız. Böyle korkacağız. Böyle kabirde sanki kaçmaya yer arayacağız. Ama lakin nereye kaçıyorsun? Bir yere kaçamazsın. Ve kabir öyle daralacak ki, öyle daralacak ki, hani bir pres makinesi vardır, böyle bir malzeme atarsın içine sıkışır, böyle pat pat eder ya. İşte o sıra aynen biz de öyle olacağız. Kabir bizi öyle bir sıkacak, öyle bir sıkacak, daraltacak bizi. Allah muhafaza, Rabbim bizi bunlardan esirgesin inşallah. Ve son kalan 3 tanesi de kıyamette karşılaşacağız arkadaşlar. Kıyamet aleminde karşılaşacağız. Rabbim bize son vereceği azap işte bu olacak bize. Yani namazda tembellik ettiğimiz için son verici azap bu olacak. Yani bunun azabını da kıyamette göreceğiz. Yani arkadaşlar gerçekten belki bize bu ince bir şey gelmiyor ama bu gerçekten çok ince bir detay ya. Yani gerçekten. Yani bunun belki namazının kasten bıraktığını söylesem, yani vallahi de billahi var ya, belki korkarız, ağlarız biz yani. Bak, namazı kasten biri terk etse, yani namazı kasten biri bıraksa, terk etse, 5 vakit demiyorum ama şurayı iyi dikkatli dinleyelim inşallah. Namazı kasten biri terk etse, atıyorum ki sabah namazını sen kılmadın, terk ettin. Bunun cezası 80 yıl cehennemde yanmaktır. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Ahmet Mehmet Ali de söylemiyor. Bunu Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor arkadaşlar. Allah'ın Habibi söylüyor bunu. Diyor ki bir kişi kasten namazı terk etse 80 yıl cehennemde yanacağını vaat ediyor. Allah muhafaza. Rabbim bizleri bunları esirgesin inşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin.